Evet, herkese selam, ben Metehan. Bugün ilk hoi4 videosuyla karşınızdayım. Bu videoda, daha doğrusu bu seride Hoi 4'ü öğrenmeye çalışacağım. Bu bölümde de bir bok bilmeden girdim oyuna bu arada. Gerçekten hiçbir şey yok. Aslında bir ara bu videoyu çekmiştim de o videoyu beğenmediğim için sildim. Yani çok önceden, ona bir yıl önce falandır büyük ihtimalle o. Yani bu bölümde o yüzden çok boktan bir oyunu sergileyeceğim. O yüzden kusuruma bakmayın. Bu arada ilk defa siyahtan başka tişört giydim. Kırmızı. Yani kanalın şeyine uygun olsun diye, logosuna. Yani öyle video bence başlayalım. Şimdi arkadaşlar single player. Şimdi biz bir Türkiye'de başlayalım başta. Bu arada oyuna ne oluyor? Kasıyor, bir şeyler oluyor. Heh, tamam. Şu yön tuşları hareket ettiriyormuş. Bu arada masa bayağı dolu. Mikrofon var. Şurada klavye, şurada mouse. Ben yetişemiyorum yani şu an klavyeye falan. Ne yapıyorsun?
Oğlum bura ne?
Video çekiyorum. Video çekiyorum, dur.
Ha, pardon.
Evet, uzun süren bir baskın ardından tekrar buradayız. Bu arada ışığı yakabilirdim aslında da ışık yanınca şu arkada tam bak tam şurada. Kameraya böyle yansıyor ışık, o yüzden yakmadım. Böyle kullanacağız o yüzden. Zaten telefonun kendi ışığı var önde, onu kullanacağız. Şimdi ben değiştim bu arada, tutorial'dan başlayacağız. Çünkü tutorial var zaten ve ben ne yaptım az önce, tutorial'ı kapattım. Ay kafama sıçayım. Galiba tutorial'ı kapattım ya az önce.
Anadolulu, cahil. Neredeyse hiçbir
Ve oyunda bir kasma arkadaşlar. Kayıtta olduğum için zaten bu. Şimdi evet, tutorial'ı bir başlatamadık bu arada. Neden öyle oldu? Eventleri anlatıyor bize. Don't show again diyelim çünkü gerek yok pek. Buralardan eventlere bakabiliyormuşuz zaten. Biz event yerindeymişiz şu an. Bekle, alışacağız alışacağız. Şimdi bizim Etiyopya tarafında şey vardı, savaş vardı. Tam şu Somali'de. Burada benim ordum yok muydu bir kere? Yokmuş galiba. Tamam, ben burada bir ordu basmak istiyorum. Nasıl basacağım? Abi biz bunu öğretici diye açtık. Hiçbir şey öğretmiyor ki bu şu an. Ben galiba başta kapattım ya. Dur abi, alamıyorum ben şunu. Şuraya gitmesi de. Abi Age of History 3'e gitti kafa var ya, sağ tık yapıyorum.
Ordu zaten burada da sağ tıkla gönderiliyor. Geri zekalı mal aptal salak çocuk seni.
Tamam. Abi bu ara sesler kapalıydı, pardon, kusura bakmayın. Sesler bir arka açık olsun çünkü daha güzel olur. Tamam, biz sizle savaştayız zaten. Ben alacağım ama bu savaşı. Çözebilirsem bir şekil alacağım. Sizi şimdi ben ne yapabiliyorum? Buraya git mesela. Dur. Ha tamam, çözdüm, tamam. Tamam, bu orduyu buraya götürüyoruz şu an. Bu arada zamanı başlamamışım, pardon. Tamam abi, başlayabilirim. Biraz arttıralım hatta. Şimdi biz kaybediyormuşuzdur. Sen de gel o zaman buraya, dur gel. Buraya geç, tamam mı? Tamam, biz kazanıyoruz şu an. 64'lük bir puanlayız. Bu arada ses çok fazladır. Sesler bayağı fazlaydı az önce çünkü. Bu arada arkadaşlar bu hoi 4'ün Steam versiyonu değil, kaçak versiyonu. Çünkü benim param olmadığı için orijinal alacağı paraya, orijinale yetecek param Orijinale yetecek param olmadı. O yüzden kaçak indirdim ben de. Öyle yani, bu da öyle söyleyeyim dedim. Bu ne bu arada? Yanda bir şey açtım ben şu an, gitmiyor da. Bu nasıl gidecek? O ne abi, yanda bir şey açıldı gitmiyordu. Neyse tamam, kalsın o şimdilik. Biz bunlarla savaşıyoruz zaten, tamam. Zamanı hızlandırdım. Tamam, şu an biraz kasıyor bu arada zamanı hızlandırdığım için, biraz düşürelim o yüzden. Benim buralarda aslında bayağı ordum. Ya şu gitmiyor gitmiyor ya, sinir bozuyor bak. Biz kazanıyoruz burada. Biz kaybediyoruz şu an. Tamam dur. Şimdi sen de buraya git. Siz savaşın. Biz bu savaşı alacağız ama.
Aynen aynen.
Atak olarak evet biz alıyoruz şu an. Abi yanıma birini alıp yapmam lazım da hoi4 bilen benim arkadaşım yok ki hiç. Arkadaşlar bu arada yorumlarda bana yardım etmek isteyen varsa Discord adını isteyerek bana yardım edebilir. Discord adını yazayım. Yani yorumlara yazın ki DC adı var mı? Ben oradan size Discord'u vereyim, bana yardım edin gerçekten. Yoksa ben çözemeyeceğim bu oyunu tek başıma. Max Marine'den falan hiç şeyini de izlemedim, öğretici falan. Direkt dımdızlak girdim oyuna. Biz bu arada kaybediyoruz, kazanıyoruz burada. Bir şeyler oluyor. İki kişi dalıyoruz şu an buraya. İki birlik dalıyor şu an oraya. Ama hala alamadık bir türlü. Buralarda bu arada şey var. Ben niye bunun adını unuttum? Ne araştıralım? Flat 626'yı araştırmışız. Flat 2800'ü araştıramıyoruz. Araştırın. Tamam kapat. Tamam bir şeyler araştırdım. Hiç bilmiyorum. Ne araştırdım acaba hiç bilmiyorum. Biz peki diğer ülkelerle ilişkiyi nasıl geliştireceğiz? Onu anlayamadım ben. Tamam Fransa diplomasi olarak aynen bak. Burada full savaşla alakalı bir de saldırmazlık paktı. Farklı farklı şeyler var. Böyle trade ambargo var. Yani ticaret ambargosu var. Ya bu videoda hiçbir şey yapamayacağız galiba. Abi şuraya alak bitirek bak. Harbi diyorum şuraya alak. Buraya alırsam ben bu bölümü kazandım sayarım bu arada. Zamanı 5x yapayım yani. Ne oğlum alamıyoruz burayı. Lan şurada ordum varmış. Dur dur. Buradaki orduyu da buraya götürelim. Gel buraya. Tamam herhalde saldırıyor şu an. Bizim yukarıda ordu yok mu? Yukarıda ordu var var. Bayağı var. O zaman dur. Hepsini ben bir alayım. Tek bir yere saldırtayım. Tam şuraya. Dur olamıyor. Yapamıyoruz mu öyle bir şey? Şunların ikisini alayım mesela şuraya da alsınlar. Olmuyor mu? Tamam tekini alayım. Buraya da alsın. Niye yapamıyorum ben şu an buraya saldırı? Biz şu an diplomasi yapıyoruz bununla. Lan biz burada yenilmişiz bu arada. Biz yeniliyoruz. Şimdi kafama var ya. Abi biz yenildik. Alamadık. Ya bir bok bilmeden girince arkadaşlar böyle oluyor işte. Bence bu bölümü burada bıraksak mı ama hiçbir şey de yapmadık ki ya. Bir şeyler yapalım oğlum en azından. Arkadaşlar yani buralarda bir şeyler var. Yani bunları tek tek öğreneceğiz bir şekilde. Bu seride arkadaşlar zaten bu seri ilk bölümü olduğu için bir bok da yapamadık hiçbir şey bilmediğim için. Yanıma birini alsaydım keşke bari. Neyse bu bölümü burada bitirelim bence. Kısa oldu biraz, kusura bakmayın o yüzden. Hiçbir bok da yapamadık bu bölümde. Yani bana yardım etmek isteyen varsa yorumlarda bana ulaşabilir. Discord'umu isteyerek ulaşabilir bana. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben kaçar.